Arkadaşlar merhaba, Yasin Hoca YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yasin Hocanız. Her hafta olduğu gibi arkadaşlar bu hafta da L G S iki bin yirmi bir haftalık quizimizi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. E, testimizde on tane soru var. Bu testin linkini videonun altına bırakıyorum arkadaşlar. Oradan P D F'ini indirip kendinizi bir sınav yapabilirsiniz. Sonra da yapamadığınız soruların çözümlerini gelip buradan öğrenin diyelim ve birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Yukarıda her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki bir iş yerinin kat planı üzerinde bazı ofislerin alanları verilmiştir. Tüm ofis odalarının duvar uzunlukları metre cinsinden doğal sayı değerlidir. Arkadaşlar bakın burada anahtar kelimeler var. Ee, bu ofisin duvarlarının kenar uzunlukları metre cinsinden hesaplanacak ve doğal sayı değerli olmasını istiyor. Yani rasyonel sayı e, arkadaşlar ondalık sayılar kabul edilmeyecek. Sadece e, kenarlar doğal sayı olacak. Yani doğal sayı deyince aklımıza neler geliyordu? Sıfırdan başlayıp sıfır, bir, iki, üç, dört bu şekilde sonsuza kadar giden sayıların kümesiydi arkadaşlar. Bunlardan herhangi bir tanesi bu ofisin duvarlarının kenar uzunlukları olabilir. Verilen bilgilere göre bu iş yerinin toplam alanı en az kaç metrekaredir demiş arkadaşlar. Eğer biz buradaki e, toplam ofisin alanını az çıkarmak istiyorsak içerisinde yer alan dikdörtgenlerin kenar uzunluklarını birbirine yakınlaştırmalıyız. E, şimdi ofisin kenar uzunluklarını tayin ederken içerisinde verilen alanlardan faydalanacağız arkadaşlar. Mesela bakın yirmi sekiz metrekareye otuz iki metrekarelik kısımlar var. Şimdi sizin şunu düşünmeniz lazım. Ee, onları ben şöyle dikdörtgenle göstereyim arkadaşlar. Bakın burada yirmi sekiz metrekarelik ofis e, bölümüyle odasıyla burada otuz iki metrekarelik ofis odasının ortak olan kenarları var arkadaşlar. Bakın ortak olan kenarlar hangileri? Onları da siyahla göstereyim. Daha kafanızda net olması için bakın arkadaşlar şu kenarlar siyahla gösterdiğim yerler yani buralar ortak. Ortak olan kenarların uzunlukları arkadaşlar ne olmalı? Hem yirmi sekizin hem otuz ikiyi aynı anda bölen doğal sayılar olmalı. Şimdi yirmi sekiz ile otuz iki aynı anda iki böler, dört böler. Ama ne dedik? Kenar uzunluklarını birbirine yakın seçeceğimiz için burada ortak olan kenarları dört almak daha mantıklı. Şimdi dört ile neyi çarparsak alanı yirmi sekiz yapar? yedi arkadaşlar. dört ile neyi çarparsak alanı otuz iki yapar? Burası da sekiz yaptı. Yani dörde sekiz ya da dört metreye yedi metre şeklinde paylaşmış oldular. Şimdi burada kırk ikinin çarpanlarını düşüneceğiz. kırk ikinin çarpanlarını arkadaşlar nasıl paylaştırmamız gerekir? Şurada kalan dikdörtgene bakın. Burada bir kırk iki metrekarelik bir bölme var. Şurası. Buradaki dikdörtgenin kısa kenarını ve uzun kenarını kırk ikinin çarpanlarından tayin edeceksiniz. kırk ikinin çarpanları bir çarpı kırk iki, iki çarpı yirmi bir, üç çarpı on dört, dörde bölünmez, beşe bölünmez. altı çarpı yedi. Şimdi altıya yedi deseniz arkadaşlar uzun kenar yedi olamaz. Sadece şurası yedi çünkü. O yüzden bu gitti. üçe on dört alsanız sadece yedi ile sekizin toplamı on beş olduğu için üçe on dört de alamazsınız. O yüzden ikiye yirmi bir alacaksınız. Yani şuradaki parça iki metre. Şuradan şuraya kadarki kısımda yirmi bir metre olmalı. O halde yedi, sekiz daha on beş, yirmi bire tamamlamak için bu araya altı metre kalıyor arkadaşlar. O zaman buradaki yeşil parçanın alanı da altı kere dört, yirmi dört yapar. Şimdi gelelim aşağıyı paylaştırmaya. Şimdi şu aşağıdaki parçanın uzun kenarının yirmi bir olduğunu bulduk. Aynı şekilde yirmi ile yetmişi bölen en büyük sayıları seçeyim ki kenar uzunlukları birbirine yakınlaşsın. yirmi ile yetmişi aynı anda bölen kimler var arkadaşlar? iki var. dört var mı? Yok. iki ve beş mi var? İkisini de aynı anda bölen iki ve beş var. beş daha büyük olduğu için beşi seçelim. beş çarpı on dört yetmiş. beş çarpı dört yirmi. O halde on dört, dört daha on sekiz. Şuraya üç mü kaldı? üç kere beş. Burası da on beş oluyor. Bize bu parçanın buradaki ofisin tamamının alanını sorduğundan kısa kenarımız arkadaşlar beş, iki daha yedi, dört daha on bir. Uzun kenarımız yirmi birdi. O zaman yirmi bir ile yani kısa kenarla uzun kenarı çarpıp bu ofisin tamamının alanını bulalım. Burası yirmi bir, yirmi bir toplarsak arkadaşlar iki yüz otuz bir metrekarelik bir ofis elde ederiz. Cevabımız C seçeneği. İkinci sorumuzda diyor ki yukarıda uzunlukları aynı olan iki boru ucuca eklendiğinde uzunlukları toplamı metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olur demiş. Şimdi bu parçaları şöyle arkadaşlar ucuca eklesek. Şöyle bu parçaları ucuca ekliyoruz. Ucuca eklersek arkadaşlar burası ne olur? Bir tanesinin uzunluğu şurası iki üzeri eksi üç metre. Diğerinin uzunluğu da iki üzeri eksi üç metre. Bunların toplamını soruyor bana. Kaç tane iki üzeri eksi üç var? iki tane. O zaman iki çarpı iki üzeri eksi üç olur. E burada ikinin üzerinde gizli bir var arkadaşlar. Üslü ifadelerde çarpma yapılırken tabanlar aynı üsler toplanır. iki üzeri bir eksi üçten iki üzeri eksi iki elde ederiz. iki tane borunun uzunluğunun birleşimi B seçeneği olur arkadaşlar. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Sayı doğrusunda eksi üç noktasında bulunan tavşan on iki kez zıplıyor ve A noktasında duran havuca ulaşıyor. Tavşan her zıplamada karekök kırk dokuz birim ilerlediğine göre A noktası hangi sayı üzerindedir diye bize sormuş. Arkadaşlar buradan ne yapıyoruz? on iki kez tavşanın zıplamasını bekleyeceğiz. Yani burada on iki kez zıplama var.
Şimdi bir zıplamada tavşan ne kadar ilerliyor? Karekök kırk dokuz birim ilerliyor. Karekök kırk dokuz diyorum. Karekök kırk yedi yazıyorum. Orayı düzelttim arkadaşlar. Karekök kırk dokuz birim ilerliyor. on iki kez zıplamada ne kadar ilerler diyelim. Oran orantı yapalım. Buradan x eşittir on iki karekök kırk dokuz. Karekök kırk dokuz tam kare olduğundan dışarı yedi diye çıkar arkadaşlar. on iki çarpı yediden seksen dört birim tavşanın ilerlemesi lazım. Ama tabi burada hemen seksen dördü ilerlemiyoruz. Neden arkadaşlar? Çünkü bu tavşan sıfır noktasında değil. Nerede? Eksi üçte. O zaman eksi üçün üzerine seksen dört birim ilerlersek seksen bir birim ilerlemiş oluruz. Yani demek ki havuç seksen bir noktasındaymış arkadaşlar. Dördüncü soruda bir sütun grafiği sorusu arkadaşlar. Yukarıda verilen grafik bir oteldeki turistlerin ülkelerine göre dağılımını göstermektedir. Buna göre İngiliz turist sayısı tüm turistlerin yüzde kaçıdır demiş. Tabii tüm turistlerin yüzde kaçını hesaplayacağız ya İngiliz turistleri bulmak için. Burada e, önce e, ne kadar turist var? Turistlerin dağılımı verilmiş bize. Bunları bir toplayalım. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman Rus turistler yüz yirmi kişi. Nereden anlıyoruz? Bakın arkadaşlar sütun grafiğinde yüz yirmiyi gösteriyor. İngiliz turist sayısı altmış. Onun dışında Alman turiste bakıyorum arkadaşlar. Bakın burada Alman turistler doksan kişi. Son olarak Fransız turist sayısına bakacağımız zaman da otuz tane. Fransızların da otuz tane turist yaptığını görüyoruz. Bunların hepsini toplarsak şu ikisini topladık yüz seksen. Bu ikisini topladık yüz yirmi. Yani toplamda üç yüz tane turist var arkadaşlar. üç yüz tane turistin içerisinde baktığımız zaman altmış tanesi İngiliz turist yapıyorsa yüzde kaç yapar? Burada klasik oran orantı yapacağım ben. Bakın üç yüzün üçe bölümü yüz ise altmışın da üçe bölümü x eşittir altmış bölü üçten yüzde yirmi yapar. Yani cevabımız B seçeneği olmalıdır. Soru beş. Yukarıda verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki kutunun yüzeylerinden kenarları aralarında asal olanlar kırmızı renge, aralarında asal olmayanlar mavi renge boyanıyor. Buna göre dikdörtgenler prizması şeklindeki kutunun açılımı yapıldığında rastgele seçilecek bir bölgenin mavi olmama olasılığını sormuş. Arkadaşlar mavi olmama istiyorsa ne istiyordur arkadaşlar bizden? Kırmızı olsun istiyordur. Şimdi burada önce hangi yüzleri kırmızıya boyuyoruz? Hangi yüzleri maviye boyuyoruz? Onları bulalım. Kenarları aralarında asal olanlar kırmızı rengi. Aralarında asal olan kenarlara bakalım arkadaşlar şimdi. dörde beş aralarında asal.
Kısa kenarı dört, uzun kenarı beş ise oradaki dikdörtgenin ne yapacak? Buradan alan dört çarpı beşten yirmi santimetre kare gelecek. dört santime beş santimlik iki tane yüz olduğundan bunu iki ile çarparız. Toplam alan ne olur arkadaşlar? kırk santimetre kare olur. Onun dışında dörde altı, yani dört santime altı santimlik yüzey kenarları aralarında asal değil. O zaman arkadaşlar buna kenarları aralarında asal olduğu için buna kırmızı yazalım. Kenarlar aralarında asal olmadığından bu maviye boyanacak diyelim de karışmasın. Şimdi dörde altı aralarında asal değil. Kısa kenar dört, uzun kenarı altı olan bir dikdörtgenin alanı dört çarpı altıdan yirmi dört santimetre karedir. Ama dörde altılık iki tane kenar olduğundan bunu iki ile çarparız. Yani toplam e, alanımız kırk sekiz santimetre kare yapar arkadaşlar. E, geriye baktığımız zaman dörde altı, dörde beş, bir de beşe altı mı var? beşe altı arkadaşlar aralarında asaldır. Niye aralarında asaldır? Çünkü ardışıktır bunlar. Ardışık olan sayılar aralarında asaldır. Yani bu da ne yapacaktır? Bu da kırmızı renge boyanacaktır. Burada kenarları beşe altıya olan bir dikdörtgenin alanı beş çarpı altıdan otuz santimetre karedir. Fakat iki tane yüz olduğundan beşe altılık bunu iki ile çarparız. altmış santimetre kare olur. Şimdi bize ne diyordu? Mavi olmasın, kırmızı olsun. O halde istenilen durum, onu, onu da siyahla yapalım arkadaşlar. Farklı bir renkle yapalım. Şimdi ben kırmızı olmasını istiyorum. Neydi? İstenilen durum. İstenilen bölü tüm durum. Tüm durum. Şimdi toplam bizim ne diyor burada? Açınımı yapıldığında rastgele seçilecek bir bölgenin mavi olmama olasılığını istediği için burada toplam alanı bir bulun arkadaşlar. Bunları toplasak yüz sekiz, yüz sekiz, yüz kırk sekiz. Toplam alanımız yüz kırk sekiz santimetre kare. Biz neleri istiyoruz? Gelen bölgenin kırmızı olmasını istiyoruz. Yani kırk ile altmışı toplasak burası ne olacak? yüz. Burayı da sadeleştirelim. yüzü dörde böl. yirmi beş. yüz kırk sekizi dörde bölelim bir kenarda. yüz kırk sekizi dörde bölsek üç kere dört on iki. yirmi sekizde yedi kere var. dört kere yedi yirmi sekiz. Ne kaldı arkadaşlar buraya? otuz yedi kaldı. Demek ki e, bu dikdörtgenler prizmasının açınımı yapıldığı zaman e, mavi bölgeye gelmemesi, yani kırmızıya gelme olasılığı yirmi beş bölü otuz yedi olmalıdır.
Altıncı sorumuza bakalım. Yukarıda verilen illeri oluşturan harfler aynı özellikteki eş kağıtlara birer kez yazılıp o ilin kutusuna atılıyor. Buna göre hangi ilin harflerinin yazılı olduğu kutulardan rastgele bir harf seçilmesi olayı eş olasılıklıdır demiş arkadaşlar. Eş olasılıklı olabilmesi için arkadaşlar o harflerin, yani her bir harfin bir kez tekrar etmesi lazım. Örneğin İzmir'i inceleyelim. İzmir'e baktığımız zaman arkadaşlar buradan her birini bir karta yazsak, yani İ harfini bir karta, Z harfini bir karta, M harfini bir karta, İ harfini bir karta, R harfini bir karta atsak mesela burada Z gelme olasılığı bir bölü beştir. Fakat İ gelme olasılığı iki bölü beştir. Neden? Çünkü iki tane İ harfi var. Yani burada o bir bölü beş eşit değildir iki bölü beş. Yani eş olasılıklı gelmedi. O yüzden İzmir gitti arkadaşlar. O zaman ben bunları tek tek yapmaktansa tekrar mükerrer harfleri olan illeri elemeliyim. Mesela Hatay iki tane A harfi tekrar etmiş. O zaman burada arkadaşlar nedir? Eş olasılık durumu yoktur. Erzurum'a bakıyorum. iki tane U tekrar etmiş. Eş olasılık durumu yoktur. İzmir'e bakıyorum. iki tane İ tekrar etmiş. Burada da yok. Ama Sinop'a baktığımda arkadaşlar her bir harf bir kere tekrar ettiği için buradan seçilecek bir S harfinin gelme olasılığı bir bölü beştir. İ harfinin seçilme olasılığı bir bölü beştir. N harfinin seçilme olasılığı bir bölü beştir. O harfinin gelme olasılığı bir bölü beştir. P harfinin gelme olasılığı bir bölü beştir. Yani hepsi eş olasılıklıdır. Cevabımız ne olmalı? Sinop olmalıdır arkadaşlar. Yedinci sorumuz, yukarıda eş kartların üzerinde yazan sayılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Rastgele seçilen bir kartın üzerindeki sayının asal sayı olması kesindir diyor. Bunun için arkadaşlar yani buradan seçilecek kartın asal sayı olmasının kesin olabilmesi için kartların üzerinde yazan sayıların hepsinin asal sayı olması gerekir. Fakat bakıyoruz on asal değil, yirmi asal değil. Yani bu kuralı bozanlar kimler? bir asal değil, dört asal değil, on asal değil, yirmi asal değil. Yani siz bu kutudan çektiğiniz bir kartın asal olması kesin değildir arkadaşlar. O yüzden bu yanlış. Rastgele seçilen bir kartın üzerindeki sayının tam kare olması imkansızdır demiş. Bu da yanlış arkadaşlar. Bu ifadeyi kim bozuyor? dört bozuyor. dört ikinin karesidir. Bir tam kare sayıdır. Yani bu buradan seçeceğiniz bir kartın tam kare olması imkansız değildir. Neden? Çünkü dört tam karedir. Rastgele seçilen iki kartın aralarında asal olması imkansızdır diyor. Bunu bozan kim var arkadaşlar? Bakıyoruz. dört ile beş var. dört ile beş ardışık sayılar. Bir dışında ortak bölenleri yok. Aralarında asaldır ama diyor ki sen buradan seçtiğin iki kartın aralarında asal gelmesi imkansızdır demiş. Bu da yanlış arkadaşlar. Son olarak rastgele seçilen bir kartın seksenin böleni olması kesindir demiş. Bunun için seksenin bölenlerini inceleyelim.
bir çarpı seksen, iki çarpı kırk, onun dışında üçe bölünmez. dört çarpı yirmi, beş çarpı on altı, altıya bölünmez, yediye bölünmez, sekiz çarpı on. Bakıyoruz arkadaşlar, bir var, iki var, dört var, beş var, on var ve yirmi var. Yani bunların hepsi seksenin böleni mi? Evet, seksenin böleni. O zaman siz buradan seçeceğiniz hangi kartı seçerseniz seçin arkadaşlar, ne gelecektir? İlla ki seksenin böleni gelecektir. Soru sekiz. Yukarıda verilen tabakta üç tane sarı, üç tane kırmızı, dört tane de yeşil elma vardır. Bu tabaktan rastgele bir meyve seçen Osman'ın yeşil elma seçmeme olasılığını soruyor bize arkadaşlar. Bakın olumsuzluk eki var. Burası önemli. Diyor ki sen bu tabaktan bir tane elma al ama yeşil olmasın. Yeşil olmasın demek yani bu tabaktan seçeceğin elma ya kırmızı olsun ya da sarı olsun diyor. O zaman arkadaşlar baktığımız zaman sarı ve kırmızı elmaları toplayalım. üç tane kırmızı, üç tane de sarı vardı. Toplam altı tane elmamız var. Peki tabakta toplam kaç tane elma var? Toplam üç tane sarı, üç tane kırmızı, dört tane de yeşil var. Toplayın bakalım hepsini ne yapıyor? on tane elma yapıyor. E, istenilen durum neydi? Kırmızı artı sarı olsun, yani yeşil olmasın, bölü tüm durum. Yani toplam elma sayısı. Bu da altı bölü ondan sadeleştirirsek üç bölü beş elde ederiz arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir. Soru dokuz. Yukarıdaki şemada gösterilen işlemler yapılırsa soru işareti yerine hangi seçenekteki gibi bir cebirsel ifade yazılır demiş. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz bir değişkeni ve bir sabit terimi olan iki terimli cebirsel ifadelerin çarpılmasını bize soruyor. Yani soru işareti eşittir iki x artı beş ile x eksi beşin çarpılması gerektiğini bize söylemiş. İki terimli, yani bir değişkeni bir sabit terimi olan cebirsel ifadeler çarpılırken ne yapıyorduk arkadaşlar? Birinci ile birinciyi çarpıyorduk. iki x ile x'i çarptık. iki x kare. iki x ile eksi beşi çarptık. Eksi on x. Artık birincinin ikinci, yani birinci ile birinci, birinci ile ikinci çarpımı bitti. Şimdi ikinciyi birinciye dağıtacaksınız arkadaşlar. İkinci ile birinciyi çarptık. Yani beş ile x'i çarptık. beş x. Artı beş ile de eksi beşi çarpıyoruz. Dikkat edin, işaretleriyle beraber çarpıyoruz arkadaşlar. Artı ile eksiyi çarptık. Eksi beş kere beş yirmi beş. Buradan da iki x kare. Bakın şu ortadaki terimler benzer terim. Değişkenleri aynı, kuvvetleri aynı. O zaman bunlar toplanabilir. Eksi beş x oldu burası. Eksi yirmi beş. Var mı böyle bir seçeneğimiz? iki x kare eksi beş x eksi yirmi beşten cevabımız B seçeneği.
Evet, onuncu ve son sorumuz arkadaşlar. Artık bitiriyoruz testimizi. Yukarıdaki dikdörtgenin alanını ifade eden eşitlik aşağıdakilerden hangisidir? Burada bir modelleme var arkadaşlar. Dikdörtgenin alanını sorduğu için klasik kısa kenar çarpı uzun kenarla dikdörtgenin alanını hesaplamak durumundasınız. Burada bakın kısa kenarımız x artı bir, uzun kenarımız arkadaşlar kaç tane x var? iki tane x var. O zaman iki x artı iki tane de birimiz var. O zaman bir bir daha iki. Bu dikdörtgenin alanını hesaplamak için kısa kenar yani x artı bir çarpı uzun kenar yani x artı iki. Aynı şekilde kısa kenar x artı bir çarpı x artı iki. Burada arkadaşlar D seçeneği ile B seçeneği gidiyor. Şimdi A ile C'yi kontrol etmek için yine az önce dokuzuncu soruda olduğu gibi kısa kenarla uzun kenarı çarparken birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci, ikinci ile ikinci deyip çarpacağım. Şimdi birinci ile birinciyi çarpalım. iki x kare. Birinci ile ikinciyi çarpalım. Artı iki x. İkinci ile birinciyi çarpalım. Artı iki x. İkinci ile ikinciyi çarpalım. bir kere ikiden iki geldi. Toparlarsak iki x kare. Bakın şurası benzer terim var. iki x iki x daha etti sana dört x artı iki. Bu da arkadaşlar bakın C seçeneğinde eşitliğin sağ tarafını sağladığından cevabımız C oldu. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir quizimizin daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi testin linkini aşağıya bırakacağım. Oradan indirip kendinize sınav yapabilirsiniz. Bir sonraki quiz görüşmek üzere. Hoşça kalın.